Nasıl gidiyor, kolay mı?
Zor ya. Zor kızı, zor, çok zor.
Matematik mi zor, aşk mı zor?
Yani <clears throat> bu Almanya işi zor galiba. Daha bir sonraki dönem okul var. Ondan sonra üniversite sınavı. Sonra üniversite sınavını kazandıktan sonra değişim programıyla Almanya'ya gitmek zor yani. Zaten o zamana kadar Afra beni unutur.
Ya unutursa unutsun oğlum, onun kaybı.
Yani orası öyle tabii. Sonuçta beni kaybediyor.
Sen ne yapıyorsan kendin için yap. Ya bu süreçte Afra kalır, kalmaz, onun bileceği iş. Kalırsa güzel, kalmasa yapacak bir şey yok.
Doğru, sen varsın sonuçta.
Üniversiteyi sen kendin için kazan. Sonrasında sonra bakarız.
Beni hiç bırakma, tamam.
İzin vermiyorsun ki zaten.
Bana bir kahve versene, sert olsun.
Pardon da sıra var, görmüyor musun?
Lan oğlum sana mı soracağım sırayı?
Evet soracaksın. Hatta sırf bana da değil, önüne geçtiğin herkese soracaksın.
Lan oğlum bak bir git işine. Bir kahve istedim oğlum, hadi ya. Ne uzattın ya?
Bu yine ne saçmalıyor ya?
Ben de anlamadım yani. Herhalde yine birisiyle böyle yumruk yumruğa kavga etmeden rahat duramayacak da ne olur bak bu sefer biz karışmıyor. Yani sen karışma.
Oğlum bilerek mi ağırdan alıyorsun? He? Burayı kafana yıkayım diye mi ağırdan alıyorsun he?
Ben bir müdahale edeyim.
Hiç gerek yok. Gerçekten güven bana.
Sarp, hop!
Burak Hoca seni çağırıyor.
Vallahi uğraşamam onun saçmalıklarıyla. Gelsin bulsun beni konuşmak istiyorsa.
Yalnız bayağı ciddi gözüküyordu Sarp. Saçmalama da git istersen.
Yalnız ben de söyledim söyleyeceğimi. Bir şey konuşmak istiyorsa buralardayım ben, bulsun beni. Kahveyi de sen iç lan.
Müdür arıza çıkar diye mi çağırıyor bunu?
Ha. Hatta disiplin kurulu mu ne toplanacakmış da. İşte Burak Hoca kendi söylesin diye ben bir şey demedim. Gerçi değil bizim okulun disiplin kurulu. Bütün İstanbul'daki okulların disiplin kurulu toplansa bu herifi düzeltemez de. Neyse, garip bir çocuk.
Yalandan uyarı alacak şimdi.
Aynen. Hatta siciline işlenecek. Bütün eğitim hayatı boyunca da karşısına çıkacak.
Kendini yakacak gerizekalı ya.
Bak Ömer. O heriften hiç hoşlanmadığını biliyorum. Ama öyle ya da böyle o senin kardeşin. Yani bu manyaklıkları durdurmak gibi bir şansın varsa dene derim. Hadi kaçtım ben.
Bak görüyorsun değil mi? Ya daha dün boşandılar bizden dün ama maşallah keyifleri yerinde yani. Sabahtan beri genç aşıklar gibi takılıyorlar burada.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.